Çiftimiz için gelsin.
Gaziantep Halıcılar Odası Başkanı Mehmet-Hayriye Törer çiftinin oğlu Deniz'le Ali-Emine Gür çiftinin kızları Sevgi, düzenlenen düğün töreniyle dünya evine girdiler. Burçpark'ta düzenlenen düğün töreni iş, siyaset ve bürokratları bir araya getirdi. Genç çiftin nikah şahitliğini ise C H P Gaziantep Milletvekili Bayram Yılmazkaya ile birlikte çok sayıda tanıdık isim yaptı.
İsminiz, soy isminiz, baba adınız, anne adınız, doğum yeriniz, Bilgileriniz doğru, teşekkürler damat bey.
Sevgi Gür. Ali. Emine. Gaziantep.
İsminiz, soy isminiz,
Deniz Emre Törer.
baba adınız, anne adınız, doğum yeriniz, Bilgileriniz doğru, teşekkürler efendim.
Mehmet. Hayriye. Gaziantep.
Şöyle güzel çiftimiz için değerli misafirlerimize kuvvetli bir alkış istirham ediyoruz. Sayın Sevgi Gür, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür irade ve arzunuz ile Deniz Emre Törer ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Sayın Deniz Emre Törer, hiç kimsenin baskısı ve tesiri altında kalmadan kendi hür irade ve arzunuz ile Sevgi Gür ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep Milletvekilimiz Sayın Bayram Yılmazkaya efendim şahitlik ettiniz mi bu güzel çiftimize?
Şahitlik ediyorum, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Amin inşallah efendim.
Şahitlik ediyorum, bir ömür boyu mutluluklar.
Amin inşallah efendim.
Şahitlik ediyorum, iki cihan saadeti diliyorum.
Amin inşallah efendim.
Şahitlik ediyorum, bir ömür boyu mutluluklar diliyorum efendim.
Ben tanıklık ediyorum ve kendileri gibi Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı, Cumhuriyet'in kuruluş değerlerine saygılı gençler yetiştirmelerini talep ediyorum kendilerinden. Biliyorum.
İnşallah.
Şahitlik ediyorum. İki gencimize de tüm aileye de mutluluklar diliyorum.
Amin inşallah efendim.
Şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Amin inşallah efendim.
Şahitlik ediyorum, ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Amin inşallah.
Şahitlik ettiğim Rabbim mutlu ve mesut eylesin.
Ben de Şahinbey Belediye Başkanı Sayın Mehmet Tahmazoğlu'nun bana vermiş olduğu yetkisine dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Genç çiftin evlilik cüzdanını geline C H P Gaziantep Milletvekili Bayram Yılmazkaya takdim etti.
Şimdi efendim gözlerinde görüyorum. Ülkemize inşallah ailenin temel unsuru olan güzel bir aile kurup çocuklar yetiştirecekler. Ama ben kendilerinde bir öyle güzel çocuklar istiyorum ki, öyle ahlaklı çocuklar istiyorum ki çocuklarına Allah korkusu, kuldan utanma duygusu olan vicdanları yerleştirsinler istiyorum öncelikle.
İkincisi, şu güzel ülkemin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ü tanıyan, Mustafa Kemal Atatürk'ü bilen, Cumhuriyet'in kazanına sahip çıkan gençler yetişsinler istiyorum. Ülkemdeki bütün insanlara sevgi ve saygıyla yaklaşsınlar istiyorum. O tür gençler yetişsin istiyorum. Analarının, bacılarının kıymeti kadar bütün kadınların kıymetini bilecek gençler yetişsinler istiyorum. Aile dişi kuş yapar ama bu ülkemde evde babasız da olmaz. O yüzden bence evi hem dişi kuş hem de evi babası yapar deyip ben bu cüzdanı her ikisine birden vermek istiyorum. İzniniz olursa teşekkür ediyorum.